Ramazan ayında iki gün kasten orucunu bozan biri kaç kefaret orucu tutmalıdır? Bir kefaret orucu tutar ve iki günü de kaza eder. Kefaret orucu iki kameri ay boyunca aralıksız birbiri peşine tutulur. Kefaret tutuyorken hanımların ay hali başlayınca ara verilir. Bitince tekrar başlanır ve altmış güne tamamlanır. Orucun bozulduğu iki günü ise kefaretin peşine veya ayrı zamanlarda peş peşe veya ayrı ayrı günlerde kaza etmek farzdır. Ayrıca kasten orucu bozmaktan dolayı tövbe etmek de gerekir. Üç ayrı Ramazan-ı Şerif ayında özürsüz olarak birer gün kasten oruç bozulmuş ise üç kefaret değil bir kefaret ve üç günde kaza edilir. Kefaret orucu bittikten sonra yine Ramazan orucu kasten bozulursa yeniden kefaret gerekir. Ramazan orucu dışında kaza, vacip, nafile hangi oruç kasten bozulursa bozulsun kefaret gerekmez.